Selamünaleyküm arkadaşlar, merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle beğenilerimizi atalım arkadaşlar. Önemli bir rüya görmüştüm. 7 parmaklı el. 7 parmaklı el görmüştüm. Ben bunu canlı yayında anlattım ve sonra canlı yayının akışında 34.34 ve 7 anlatmıştım. 34 ve 7. Hani açıkçası bu 34 ve 7, 34.7 her neyse. Yani bu 7 sayısının önemi işte 7 ay, 7 yıl, 7 gün gibi, 7 tepeli şehir gibi, 7 kapılı şehir gibi, hani kale gibi de düşünebilir. Bu Diyarbakır'ı da ifade ediyor. 7 kapılı şehir Diyarbakır'dır. 7 tepeli şehir İstanbul'dur. Yani aslında Türkiye'nin Marmara'sı, Güneydoğusu, Akdeniz'i çok önemlidir. Manevi konularda da çok önemli yerler. Tabii ki bu geçmiş zamanlarla da ilgili olabilir. Bu özellikle verilen bu bilginin aslında 7 tane parmağın başka anlamlarını da olabilir. Özellikle 7 tane yıldız, 7 tane yıldız. 7 kız kardeş burcu. Bu enteresan bir bilgidir. Aslında herkes bu 34 ve 7 üzerinde biraz tefekkür edebilir. Tefekkür önemlidir. Düşünmek önemlidir. Düşünce, anlayabilme. Olay burada arkadaşlar. Aslında bir şeyleri, bir konuyu ya da bir rakamı ya da bir sayı, bir sözü anlatabilmektir. 7'nin 3 ile de bağlantısı olabilir. Yani toplamdaki sayılar önemlidir. Aslında 34'ü toplasak da 7 çıkıyor. Yine de 7. Bu göksel bir olaydır. Yani bu göksel bir olay. Gökyüzünden yeryüzüne önemli bazı hadiselerin olabileceğiyle alakalıdır. Ve gökyüzünde bir harf görülecek dedim ben aslında dün akşam. Bazı arkadaşlar bana harfler gönderdiler, görülmüş. Ama belki de daha büyük bir harf olabilir. Yani dünya çapında da olabilir o bilgi ya da o gösterdiğiniz harfler de olabilir. Daha büyük harfler de olabilir. Dünyada görülebilir. Gökyüzünde, medyada birçok insanın karşısına çıkabilir arkadaşlar. Hani öyle büyük bir olay da olabilir diye düşünüyorum arkadaşlar.
Her ne yaparsak, her ne dersek diyelim, kainat, kainatın içindeki sır, sırrın içindeki sır, sırrın içindeki ruh, evet, geminin içindeki kıymet. Bu gemi insanların ruhunda da bulunuyor arkadaşlar. Bu hep zahiri gibi düşünmemek lazım gemileri. Titanic gibi düşünmemek lazım. İnsanlar bizim bilgilerimizi tam olarak anlamamıştır arkadaşlar. Verdiğimiz o kadar bilgiye rağmen, üst seviyede bilgilere rağmen insanlar halen anlamadıysa yapacak bir şey yok. Hani gerçekten yok. Hani finito. Yapacak bir şey yok yani. Ne diyeceksin? Yani anlayan kardeşlere de selam olsun. Ellerinden geleni yapıyorlar hoşgörü içerisinde. Dinliyorlar, anlamaya çalışıyorlar. Kibir veya kendi nefislerine göre yorumlamıyorlar. Gerçekten gerektiği kadar, gerektiği gibi değerlendirenler oluyor. Bunlar ayrı bir konu. Ama bunu bilsinler yani. Kainatın içinde böyle ağaçlarda bulunan meyveler var. Bu meyveler insanların hizmeti içindir. İnsanlara yemek olsun, çeşit çeşit, türlü türlü. Yani meyve suyu gibi, reçel gibi ya da normal meyve gibi, yani her türlü size faydası olacaktır. Şimdi bir ağaç meyve verir. Kimi o ağacın meyvesini alır, reçel yapar, kimi meyve suyu yapar, kimi meyve olarak kullanır, kimi kurutmalık yapar. Daha değişik değişik dondurma yapabilir. Kimisi de elindeki meyveyi çürütür. Meyveyi almaz. Vallahi ağacın suçu yok. Vallahi meyvede de suç yok. Mesele senin bu meyveyi nasıl değerlendirdiğinde. Her şey ortada. Açık açık, net. Bilgiler ortadadır. Gören için vardır. Baksanız tarihlere, çıkan bilgilere, söylenen sözlere, sonra yerine gelmiş olan bilgilerin tarihlerine bir karşılaştırma yaparsanız aklınız tutulur. İmanlı olanlar için söylüyorum. İmanlı olmayanlar, inanmayanlar, yani illa ki bana inanmalarına gerek yok. Yani inanç konusu biraz daha değişik bir şey yani. Allah'a bile inanmayanlar olabilir yani. Ben onu bilmiyorum.
Şimdi Allah'a inanmayan bir insana sen gökyüzündeki yıldızlardan bahsetsen de, güneşten bahsetsen de, kanıtı göstersen de umursamaz yani. Şimdi kanıt sunuyoruz. Yani bizim işimiz kanıt işidir, er meydanıdır. İşte burada bilgi. İzle kardeş. Bir şey diyebilir misin? Al sana burada bu söylenmiş bu tarihte. Bu tarihte bu söylenmiş. Bunu inkar etmek artık işin kötü kuyulardan çıktığı anlamına geliyor kişinin. Karanlıklara, kötülüklere bulaşmış olduğunun ispatıdır. Ama tabii ki Çetin Tatar'ı tanımıyorlar. Hani bunu gerçekten tanımıyorlar. Yani bu özel bir bilgidir. Dinlemek. Canlı yayınlara gelip de gerçekten mütevazi bir şekilde dinleyen kardeşlerimiz var. Gerçekten mütevazi şekilde dinleyip anlamaya çalışanlar var. Güzel güzel anlamaya çalışanlar var. Kimi de konuyu saptırmaya çalışabiliyor. Tabii bu konular bizim için geçersizdir. Yani her bir <clears throat> saptırılmış bilgi yerine güzel düşünenlere, yani saptıran insanlar da olacak. Tabii bu zaten olmaz, olacak yani. Biz bunu da biliyoruz yani. Bilgileri saptırmak da, hani o bilgileri itibarsızlaştırmak da isteyenler çok oldu. Yani biz 4-5 senedir video yapıyoruz. Hani bunları gördük yani. Bunları gördük. O sorun değil. Oturduğunuz koltuklardan daha güçlü koltuklarda oturanlar var. Hem de sırtınızda, hem de tam bu boynunuzun yakınında, hem de bu ensenize yakın. Bunu bilin yani. Bu Çetin Tatar'ın sözü değildir. Yani Çetin Tatar boş bir adam olduğunu düşünüyorsanız aldanıyorsunuz. Bunu birçok kez gösterdik. Göstermeye devam edeceğiz. İsteyenler bunu alacaklar. Herkes kendi hak ettiğini görecek yani açıkçası. Muhteşem zamanlara gidiyoruz. Gökyüzündeki hareketlenmeler, değişik haller. Yani ben size şunu anlatmak isterim. Suyu bulandırmayın. Bulandırdığınız suda boğulursunuz.
Sonra sesler farklı şekilde işitilir. Gözler farklı şekilde görür. Nefesler farklı şekilde alınır. Ayaklar farklı şekillerde yürür. Elbiseler kirlenir. Bu kainatın içindeki sırları anlamaya çalışın. Yani güzellik olsun. Hani amaç Çetin Tatar değildir. Çetin Tatar bir garibandır, bir kuldur. Bir insandır senin gibi. Sen de bir insansın yani. Sen de kendini çok bir şey zannediyorsun ama sen de bir insansın maalesef. Öleceksin yani. Onun için hepimiz öleceğiz. Herkes tek tek sırayla. Yani bu binlerce yıl dünyada kalacağınızı zannediyorsanız zaten aldanıyorsunuz. Onun için hepimiz bir Adem Aleyhisselam'ın çocuklarıyız. Onun için böyle dünyada böyle kazık çakmak için geldiğinizi zannediyorsanız aldanırsınız. Benim amacım şu. Herkes kendini bilecek. Yani herkes kendi gücünü bilecek. Biz Yüce Allah'ın gücünü çok basit görüyoruz. Kendimizi bir şey zannediyoruz. Sorun burada ya. Sorun mesele Çetin Tatar değil. Yani mesele Çetin Tatar'ın bu değil yani. Mesele insan bazlı bakmamak lazım. Yani insan üzerinden bakmamak lazım. Ben bunu 1000 kere anlattım. Mesele Ali değil. Mesele Veli değil. Mesele deli değil. Mesele bunları yaratan, bunları var eden Allah bakidir. Biz değiliz. Biz zaten dünyadayız. Yani bakın yaşımız gelmiş. 50'lere dayanmaya üzere. Tabii ki buradaki amaç nedir? Yani insanlar bazen kendi nefisleriyle kendi sonlarını hazırlayabiliyorlar. Sadece bu dünya için değil, bu diğer dünya için de geçerlidir. Diğer boyutlar için de geçerlidir. İnsanların nefsi olmasaydı insanlar melekler gibi olurdu yani. İnsanlar çok güzel bir yaratımdır. İnsanların içindeki nefis var ya nefis, cehennem ateşinden beterdir. İnsanların içindeki nefis cehennem ateşinden beterdir. İnsanların içindeki öfke şeytanın vesveselerinden beterdir. İnsanların cimriliği kıyametten beterdir. Bunu not edin ve canlı yayında yazmanızı istiyorum. Böyle Çetin Tatar yazın altına, en altına. Bunları bir not edin arkadaşlar. Bunlar özel sözler. İnsanlar ateşten korkuyor. İnsanlar her şeyden korkuyor da bir kendisinden korkmuyor. İnsanlar her şeyden korkar oldu. Yapay korkular.
Ben size yapay korkuların ne olduğunu göstermek isterim. Biz gerçek korkuya odaklanalım. Allah, Allah, Allah'tan başka hiçbir şey, hiç kimse korku salamaz. Bu dünyanın en zalim kralı da olabilir. Bu kadar basittir. Çünkü konu sadece dünyada geçmiyor. Hani bu dünyada hikaye bitmiyor olay. Olay dünyada hikaye bitmiyor. İnançlı insanlar bunu bilir ve bunun devamı vardır. Bunu siz peygamberler hayatında görmüş olmalısınız ve bilmiş olmalısınız. Öyle mi? İnsanlar kendi içlerindeki karanlıktan korkmuyor, insanlar cehennem ateşinden korkuyormuş. Vay, şaşırtıcı. İnsanlar kendi içindeki öfkeden korkmuyor da kıyametten korkuyor. İnsanlar cimrilikten korkmuyor da korkacak çok şey buluyor. İnsanlar neden korkacak biliyor musunuz? Kendi içinizdeki öfke, nefis, cimrilik, bunlardan korkun. Kendinizden korkun. Kendinizi düzeltin. Cehennemden korkuyoruz. Cehennemden korkuyorsan adam olacaksın. İnsan olacaksın. Adil olacaksın. Güzellik yapacaksın ki erdemli insan olasın. Nefsinle hareket edersen şeytanın düştüğü yere düşersin. Bunlar kainatın içindeki sözlerdir. Ve bunlar döner. Sözler döner. Eyvallah arkadaşlar. Hayırlı günler, hayırlı bayramlar diliyorum. Beğenilerimizi atmayı unutmayalım. Bu kendi öfkemizi, kendi nefsimizi, kendi kibrimizi işte bir şekilde bu dünyadaki yaptığımız hataları düzeltmemize gerekiyor. Kendimizden korkmamız gerekiyor. Saygılar, var olun.